Merhaba, bugün <clears throat> internette sık sık benim de karşıma çıkıyor. İşte şu egzersizde şu hastalığın tedavisini yaptım. Bu egzersizde bunun çözümü mümkün. Ee, her şeyden önce insanlara doğru bilgi vermek lazım. İnsanlara duymak istediklerini söylemek iyi bir tedavi yaklaşımı değildir. Bir örnekle açıklayayım. Örneğin karpal tünel sendromu var hastada. Bu egzersizi yaparsanız karpal tünel sendromunu iyileştirmek mümkündür gibi videolar görüyorum. Maalesef mümkün değil. Çünkü karpal tünel sendromu bileğimizin bu kısmında sinir sıkışmasıdır. Kadınlarda çok gözükür ve en önemli sebebi genetik zeminde, genetik yatkınlıkta hastanın elini çok kullanmasıdır. O yüzden ev hanımları gibi, fabrika işçileri gibi, aşçılar gibi elini çok kullanan insanlarda ve kadınlarda daha sık gözükür. Bunu egzersizle çözemeyiz. Egzersizle neden çözemeyiz? Çünkü zaten temel sebebi karpal tünel sendromu elin aşırı kullanılmasıdır. Aksine elin istirahat etmesi gerekiyor. O yüzden ateller veriyoruz. Hafif vakalarda, ağır vakalarda böyle ultrasonla bu bölgeyi tespit edip işte sinirimizi burada görebiliyoruz örneğin. Sinirimiz burada. O bölgeye ultrason eşliğinde kortizon enjeksiyonları yapıyoruz. Hasta bu verdiğimiz gece atelini kırk beş gün geceleri kullanıyor. Ağır vakalarda da ameliyatla tedaviye gidiyoruz. Yani özetlersek karpal tünel sendromu egzersizle tedavi edilemez.